Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bu da benim oyun evim. Bakalım oyun evimde neler var? Hey, bunlar bowling lobutları. Sarı, kırmızı, yeşil. Ah, düştü. Tıpkı çimenlerin rengi gibi. Ve mavi. Peki bowling topu yok mu? Ve bunlarla kim oynayacak? Bakalım oyun evinde var mı? Bir sürü toplar var. Ama mavi ve yeşil top var sadece. Peki kırmızı için kırmızı top yok mu? Ve sarı için sarı top yok mu? Hey! Kamyon geliyor. Kamyon, dikkat et. Lobutları yıkma. Kamyonun damperli kasasında sarı toplar var. Bunlardan da bir tane alalım ve sarı lobutun önüne koyalım. Peki kırmızı top yok mu? Wow! Kırmızı bir kamyon geliyor. Kasasında da kırmızı toplar. Peki bu toplardan da bir tane kırmızı labut için alalım. Anlaşılan bugün bowling oynayacağız. Peki kiminle? Oyun evimde kimse var mı?
Ben buradayım Nail Baba. Ben varım. Ha, oyun mu oynayacağız?
Hey, ben de buradayım Nail Baba. Arkadaşlarım da var.
Oh, ne oldu? Oh, oyun mu oynuyoruz? Geldim, geldim, geldim. Benim yerim burası.
<laughs> Benim yerim de burası.
Hop, bu da benim yerim.
<laughs> Ben de geldim. En son ben geldim. En önce ben atacağım. Hop. Hop.
<laughs> Oley, oley, hepimiz başardık. Bravo bize, bravo. <laughs>
Hadi Nail Baba, şimdi de sen at. Hop. <laughs> Hepsini devirebilecek misin bakalım.
Peki, bakalım benim için bowling topu var mı? İşte burada. Üzerinde üç tane delik var. Deliklerden parmaklarımla tutuyorum. <gasps> Bakın, üstünde de sarı yıldızlar var.
Hey, dört lobuttan sadece iki tanesini devirdin Nail Baba. Bir, iki.
Oo, iki tanesi devrilmedi.
Tebrikler Nail Baba. Hadi başka oyun oynayalım.
Tamam, peki. Ama önce buradaki labutlarımızı toplayalım. Ve yerli yerinde dursun. Ne oynayacağız?
Top havuzu, top havuzu.
<laughs> Top havuzu.
Nail Baba, benim için ayrı ayrı top havuzu yapar mısın?
<laughs> Tamam uykucu. Senin niyetini anladım. Bakalım. Oyun evimizde top havuzu için malzemeler var mı? Hey! Bu sarı bir tekerlek. Ama plastik. Hadi bununla sarı top havuzu yapalım.
Oh, hadi kamyon. Ah, senin kasandaki sarı topları bu sarı top havuzuna dökelim. Hop. Damperi kaldır.
Teşekkürler kamyon. Sarı otobüs için sarı bir top havuzumuz oldu. Bakalım başka top havuzu malzemesi var mı? Wow! Kırmızı bir plastik tekerlek. Onu da buraya koyalım. Hadi kırmızı kamyon. Sen de Fuse için kırmızı topları getir.
Oh, çok uykum geldi. Benim için top havuzu yapmayacak mısın Nail Baba?
Tabii ki yapacağım uykucu. Sırayla tek tek. Bakalım. Kırmızı top havuzundan sonra kim için yapacağız?
Oh, burada da kırmızı top var. Oh, benim için Nail Baba, benim için yap. Oh, oh, zaten benim için bu. <laughs> Kırmızı. Bu top havuzu benim için. Evet Fuse, sen kırmızı renklisin. Uykucu yeşil renkli. Bakalım uykucu için buradan top havuzu malzemesi çıkacak mı? Wow! İşte uykucu içinde yeşil bir plastik tekerlek. Hadi senin için de yeşil top havuzu yapalım. Ben yeşil toplar neredeler biliyorum. İşte buradalar. Oy.
<laughs> Hop. Ben bunların üstünde çok güzel uyurum Nail Baba. Sırada benim için olmalı Nail Baba. Mavi top havuzu yok mu?
Tabii ki var. Seni koca göbekli. Hop. Bak burada da mavi bir plastik tekerlek. Hadi onunla da senin için mavi top havuzu yapalım. Mavi topları içine atalım. Wow! Bir sürü mavi top. Hadi içeri gir.
Hop. <laughs> Hey, çok güzel Nail Baba. <laughs> Çok güzel. Daha fazla, daha fazla. <laughs> Çok eğleniyorum. <laughs> Harika. Sarı top havuzunda oynuyorum.
Ho ho! Hey, ben de kırmızı top havuzunda oynuyorum. <laughs>
Hadi Nail Baba, topların hepsini birbirine karıştıralım ve rengarenk top havuzu yapalım. <laughs> Olur mu? Ben yeşil renkli toplarım karışsın istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Ben de kırmızı top havuzumda oynamak istiyorum. Ama renkli top havuzu olursa orada da oynarım. Ama renkler karışmasın.
Ha, ben de sarı toplarım dağılsın istemiyorum. Burada sarı top havuzu olsun istiyorum.
Pogo, anlaşılan sadece sen istiyorsun. Üç kişi istemiyor. Onun için bir çare düşünelim. Bakalım oyun evimde renkli top havuzu var mı? Wow!
Rengarenk top havuzu. İçinde de rengarenk toplar. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı, pembe bile var. Hatta turuncu bile var. Hadi ne dersiniz? Bir de bu top havuzuna bir kaydırak koyalım.
Ama oyun evinde kaydırak yok ki Nail Baba.
Pogo, ben kaydırak nerede biliyorum. Ağacın arkasında.
<laughs> Oley! Hem de benim rengimde bir kaydırak. Mavi kaydırak. Hop.
<laughs> Rengarenk top havuzu. <laughs>
Biz de geliyoruz. <laughs>
Biz de geliyoruz. Hop hop hop. <laughs> Hop. Yuhu.
Hop, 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 hop. <laughs> Hop, hop. Hadi uykucu sen de gel.
Uykucu, dikkatli çık. Uyuklayarak merdiven çıkılmaz, düşersin.
Hadi bakalım. Hop. Huhu. <laughs> Teşekkürler Nail Baba. Top havuzları çok güzel. Burada uyurum ben. Hop, burası daha yumuşak.
Harika. Oddbods'lar çok eğlendiniz. Fuse, Pogo, Sarı. Uykucunun çok uykusu geldi. Eve giderken mutlaka onu uyandırın ve evinize hep birlikte dönün. Onu burada yalnız bırakmayın. Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Eve gidince ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Tabii tabii Nail Baba. Uykucu, uykucu. Hep uyuyorsun.
Elimizi eve gidince yıkarız Nail Baba.
<laughs> Sonra da yemek yeriz. Hmm. Oh, ben limon yiyeceğim. <laughs> Benim kendi rengimde limon sarı. Ben de limon gibiyim. <laughs>